Travelution'a, seyahatin evrimine hoş geldiniz. Bu videoda Travelution uygulamasının hızlı bir turunu, temel işlevlerini, nasıl gezineceğinizi ve onu modern gezginler için güçlü bir araç yapan unsurları ele alacağız. Başlayalım. Uygulamayı başlattığınızda sizden bir hedef seçmeniz istenecektir. Hemen ardından temel kişiselleştirme zamanı. Ünlü simge yapılar, yerel turlar ya da alışverişle ilgileniyor musunuz? Beğendiğiniz ya da geçtiğiniz resimlere göre kişisel AI konsiyerjiniz Alfred, nasıl bir gezgin olduğunuzu öğrenir. Bundan sonra uygulamanın ana ekranına, merkezine ulaşacaksınız. Burada günlük seçimleriniz yer alacak, konumunuza ve ilgi alanlarınıza göre günlük olarak yenilenen restoranlar, cazibe merkezleri, simge yapılar ve etkinlikler arasından özenle seçilmiş 10 öneri bulacaksınız. Başka bir destinasyonu keşfetmek mi istiyorsunuz? Değiştirmek için sol üst köşeye dokunun. Ekranın alt kısmında 4 ana özellik göreceksiniz. Yakındaki yerleri keşfetmek için görsel rehberiniz, interaktif harita. Alfred, sizin yapay zeka konsiyerjiniz. Sorular sorun, öneriler alın veya hatta simge yapıları tanımlama konusunda yardım alın. Rezervasyonlar. Biletlerinizi ve rezervasyonlarınızı tek bir yerde yönetin. Profil. Kaydedilmiş favorilere erişin, dil ayarlarını değiştirin, bildirimleri açıp kapatın veya çıkış yapın. Travelution şu anda 13 dili desteklemekte ve daha fazlası da yolda, böylece nerede olursanız olun kesintisiz bir deneyim sunmaktadır. İşte Travelution uygulamasına kısa bir giriş. Bir sonraki videoda özelliklere daha derinlemesine dalacağız. Deneyimleri nasıl rezerve edeceğinizi, seyahat planınızı nasıl yapacağınızı ve Alfred'in seyahat ipuçlarından nasıl en iyi şekilde yararlanacağınızı göstereceğiz.